Şu insan kemiği mi? Gördüm gördüm orada, bak bak bak. Bak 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 bak.
Aynen öyle moruk.
Aldın mı?
Evet.
Of, içeriden sinekler çıkıyor. Çık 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 çık.
Of of. İçeride garip bir koku var.
Of.
Bunu attığımız yılan derisiyle bağlamışlar daha sağlam olsun diye.
İple de bağlamamışlar.
Büyülerde böyle kullanılıyor.
Ayşe'den doğma, Ömer'den olma Hasan. Baksana, şeytan resim çizmişler şuraya.
Vallahi ben sizin için girmeye çalışacağım. İnsan kemikleri var. Orada kafatası mı lan o?
Bak şu gördüğünüz o az ilerideki kafatası değil mi?
Bismillah.
Baksana baksana.
Allah, burası ne mezarıysa sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Biz sizin için elimizden geleni yaptık.
Bak şu kemik zaten bak.
Şu kemik.
Yani bildiğiniz şu kemik şuradaki.
Mezarı kazmışlar, bir şey aramışlar. Bak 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 bak. Bu ne? Oo. Moruk gidelim ya.
Hepsi soğan.
Soğan, sarımsak, soğan, sarımsak.
Hepsi soğan. Soğan, sarımsak. Şu an var ya arkadaşlar gerçekten.
Zaten birkaç gün öncesinden gömüldüğü belli. Bakın.
Merhabalar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Korku Net Medya olarak farklı bir içerikle karşınızdayız. Gmail üzerinden bir tane takipçimizin bizlere mail olarak attığı bir mezarlıkta büyü olayını araştıracağız. Kendisi Arife günü bayramdan önce ailesinin mezarını ziyarete geldiği esnada bir takım şeylerle karşılaştığını söyledi. Yani fotoğrafını istedik bundan ve biz hiçbir şekilde müdahale etmemesini gerektiğini söyledik. Biz Korku Net Medya olarak kanal olarak gelip araştıracağız dedik. Kendisini de davet ettik fakat kendisi hiçbir şekilde görünmek istemiyor. Yalnız bize gösterdiği yere şimdi hep beraber gidelim dostlar. Arkadaşlar şu anda geldik. Yani bulunduğumuz bölgede şöyle buradan gireceğiz büyük ihtimal. Oh, sesi de var ya, girmek bile istemiyorum aslında. Tamam.
Burası da çok darmış ya.
Aynen.
Konuma bak bakalım.
Arkadaşlar şu anda arkadaşımızın tarif ettiği yere geldik. Oğlum burayı, bu nasıl bir şey lan?
Oğlum çocuk merak edip baktı herhalde, gördü.
Bir dakika, bu açmışlar zaten burayı.
Buradan bir şey çıkar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası zaten bir mezar, burayı açmışlar. Şu içeri şöyle göstereyim size. Şu insan kemiği mi?
Aa, aynen öyle moruk.
Gördüm gördüm orada, bak bak bak. Bak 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 bak. Bir onu alsana onu. Al onu, al al. Bir dakika. Aldın mı?
Evet.
Of, içeriden sinekler çıkıyor. Çık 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 çık.
Of of. İçeride garip bir koku var.
Of, şu zaten insan kemiği, baksana.
Oo.
Bismillah. Bunun üstüne neler yazmış?
Yo, biz dışarı çıkalım. Bir dakika, dışarı çıkalım.
Buradan çık, bir sürü şey yazıyor.
Dışarı çıkalım. Bizi buradan şey yaparlar. Mezar açtı derler. Bakın arkadaşlar, şu şekilde açılmış bir mezar. Çocuğun söylediği doğruymuş.
Bunu yapanların elleri kırılsın ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu ne, bu nedir?
Bunu attığımız yılan derisiyle bağlamışlar daha sağlam olsun diye.
İple de bağlamamışlar.
Büyülerde böyle kullanılıyor. Attığımız Gmail'den gelen fotoğrafı, Bismillah. Gmail'den gelen fotoğrafı arkadaşımıza attıktan sonra ondan aldığımız bilgilerle size söylüyoruz. Kaldırsana, yakınlaştırsana.
Bak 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 bak. Bakın bakın. Şu şekil çek.
Oo.
Dostlar şöyle okuyun. Ayşe'den doğma Ömer'den olma Hasan. Hatice'den doğma Birol'dan olma Tuğba.
Biz attığımız fotoğrafta bize bunun ayırma büyüsü olduğunu söylediler. Daha fazla bilgi sahip olan varsa yorumlardan bize bilgi verebilir.
Bununla ilgili daha fazla bilgiler ve çevresinde yapılan varsa.
Oo, bu ne be baba? Bunu yapanların elleri kırılsın ya, bu ne?
Baksana buna, baksana buna.
Tuhaf.
Oğlum burada bir göz var ya. Şuna bakar mısın? Şurada bir göz var. Bu gözle üzerindeki hani ayırmak istenilen kişinin gözü. Bak aynı şey burada da var. Bak Tuğba diyor. Ya zaten büyüler genelde tanıdıklar tarafından yapılır.
Sizi tanımayan kimse size büyü yapamaz zaten.
Yani tanıdığınız insanlar tarafından, çekemeyen insanlar tarafından yapılır yani. Çevrenizde de böyle şeyler varsa bizlere atın. Şuna baksana. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biz arkadaşlar yakacağız. Zaten gereken ilim sahibi kişilerine sorup da biz buraya geldik. Yoksa normal olarak gelmedik yani. Burada zaten anlamları var. Hepsi şey değil.
Tövbe tövbe.
Yani bunları bilen varsa da bize yazabilir. Ya baksana şey, tam resim çizmişler şuraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayşe'den doğma, Ömer'den olma Hasan.
Ya bu büyük ihtimal şey yapmışlar ya.
Tövbe tövbe.
Şu mezara bir daha bir de gidelim içine. Ben merak ettim orayı ya. Şunu alalım, bunu yakalım.
Git bak, içi çok korkunç.
Gel.
Vallahi ben sizin için girmeye çalışacağım. İnsan kemikleri var. Orada kafatası mı lan o?
Bak şu gördüğünüz o az ilerideki kafatası değil mi?
Bismillah.
Baksana baksana.
Allah, burası ne mezarıysa sıkıntılı bir yer arkadaşlar. Biz sizin için elimizden geleni yaptık.
Bak şu kemik zaten bak.
Şu kemik.
Yani bildiğiniz şu kemik şuradaki.
Mezarı kazmışlar, bir şey aramışlar. En sonunda buradan büyü çıktı.
Neyse biz buradan gidelim. Bunu da alalım. Bunu biz arkadaşlar gereken mecralara götüreceğiz yani. Bunu yok edeceğiz.
Yok edeceğiz. Allah kimseyi büyüyle imtihan etmesin.
Kesinlikle bu tarz şeyleri, bildiğiniz şeyleri bize Gmail'den gönderin. Bize Gmail'den yazın arkadaşlar. Yorumlardan da bahsedebilirsiniz. Bildiğiniz hikayeler, büyüler tarzında bekliyoruz. Biz bunları şu an burada bir ambiyansdan dolayı heyecanlıyız. Bu videoyu sonlandırıyoruz. Son kez al burayı. Üstünü de al kanka.
Ya çok acayip bir yer. Hem kemikler var. Ne aradılar burada?
Ya burayı kazmışlar yani. Hadi. Oğlum bir dakika, burası bir dakika. Burada mezar zaten. Şu anda dostlar tamamen videoyu çektik gidiyorduk ama
Videoyu çektik giderken mezarlıktan kestirmeden giderken Soğan kabuklarını yakmışlar ve soğanları mezara gömmüşler. Tuhaf tuhaf ritüeller yapılmış sanki.
Bakın.
İnsanlar genelde mezarlara çiçek getirir.
Bakın bak, bu gömülmüş zaten, şuna baksana ya.
Bura biz gerçekten hani
Bak şu an buna kurgu falan diyecekler. İnanın şu an biz de heyecanlandık yani
inanın gerçekten biz de çok heyecanlandık. Yani bugün çok tuhaf şeylerle karşılaştık. Bu normal bir şey değil. Benim bildiğim soğanlarla, cinlerle iletişime geçiliyor. Samimi söylüyorum. Görünce de direkt burada bir şey yapıldığını anladık.
buna dokunmayalım biz.
Hatta moruk bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bak bir tanesini tamamen gömmüşler bak.
Ne?
Görüyor musun? Bak, bak. Bak.
Şu en baştaki
Oğlum ne ayak lan bunlar? Ayıp.
isim çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Harbi enteresan.
Ya şu en baştaki var ya, en kafadaki.
Ha.
Onu da direkt gömmüşler ya.
Ama bak buraya bir şeyler gömülmüş bak, belli oynanmış biliyor musun? Birkaç gün önce yapılmış bu.
Açsana Erhan orayı ya. Aç şurayı ya. Aç aç aç. Hiç taş yok mu ya?
Hep soğan gömmüşler abi. Bir sürü soğan gömmüşler. Birisi bizi görse mezarlıkta ne yapıyor bunlar? Bak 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 bak. Bu ne? Oo. Moruk gidelim biz bak.
Hepsi soğan.
Soğan, sarımsak, soğan, sarımsak.
Hepsi soğan. Soğan, sarımsak. Şu an var ya arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar zaten birkaç gün öncesinden gömüldüğü belli. Bakın yani toprak bile eşilmiş.
Bakın bunu yani biz şu anda gömmüş olsak bu belli olur, anladınız mı? Bak yok, gidelim gidelim.